Merhabalar dostlar. 9 Nisan 2025 19.44'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Trabzonspor Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği AŞ'den sermaye artırım azaltımlarına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Ortaya karışık bir şey yapmışlar. Yani anlayan beri gelsin diyeceğim ama yani az çok niyetleri belli ama arkadaşlar şöyle anlatalım. Şimdi diyor ki Türk Ticaret Kanunu 376 kapsamında alınacak önlemler ve eş zamanlı sermaye azaltım artırımı hakkında diyor. Şimdi mevcut sermayesi 7,5 milyarmış. Ulaşılacak sermaye yine 7,5 milyar. Aslında hiçbir şey değişmiyor ama arkadaşlar değişen bir şeyler de var, onu söyleyelim. Şimdi %85 ilk önce bir sermaye azaltımına gidiyor. Bakın mevcut sermayesi 7,5 milyon. Arkadaşlar yaklaşık 6 milyar 400 milyon azaltım yapıyor. Bakın bu ne demek? Aslında para çekiyor arkadaşlar. Niçin çekiyor? Ama para çekiyor. Bir şekilde parasını çekiyor. Ve sermayedeki parasını diyor ki hazır ben para çekmişken diyor benim yatırımcılarım pamuk elleri ceplere girsin diyor. Baktığım zaman bedelli sermaye arttırımını arkasından yapıştırıyor. %581 bedelli sermaye. Bakın bu parayı alacaklar. Buradaki boşluğu da arkadaşlar küçük yatırımdan tedarik edecekler, onu söyleyelim. Tabi bedelli sermaye artırımı genelde küçük yatırımcının hiç de sevmediği bir durum. Onu da söylemekte fayda var. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bakalım hisse bugün bu dün akşamki güzel olumlu haberlerden sonra acaba endeksle beraber bir çıkış yakalar mı acaba diye sormak lazım. Bu haberden çünkü bedelli sermaye artırımı küçük yatırımcı genelde sevmez. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.